Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 15-30 Mart arasına özel şöyle genel bir kahve bakımı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili koçlar. Ama yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Ben kartlarımı siz sevgili koçlar için karıştırıyorum ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olmayı ihmal etmeyin efendim. Bakalım tarot size nasıl bir rehberlik sunacak. En doğru rehberliği almayı niyet ederek ben kartlarımı çekmeye başladım. Dilerim ki yine kartlar da size her ne duymak istiyorsanız onları söyler sevgili koç burçları. Evet, mini açılımımızı oluşturduk ama önce fincanla başlıyoruz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek ben fincanınızı açtım efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor sevgili koç burçları. Şimdi bakın 15-30 Mart arasına özel kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu süre zarfına göre değerlendireceğim. Ve şöyle başlamak istiyorum. Kafanızı şişiren, hakikaten ama yani hani böyle bir tabir vardır ya, kafam kazan gibi oldu deriz. Yani hakikaten kafanızı şişiren birisi var. Bir konuyla ilgili sürekli olarak sizi taciz ediyor. Yani artık bir şey yapmanızı mı <laughs> istiyor, bir şey yapmamanızı mı istiyor? Nedir bu kişinin derdi bilmiyorum ama sürekli böyle sözlü tacizde bulunuyor size. Yani dırdır yapıyor diyebilirim tabiri caizse. Şimdi bu kişiye karşı ki siz koçlar zaten agresif insanlarsınız. Böyle bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz ama aman yaşamayın, aman lütfen, mübarek aylardayız. Yani lütfen yapmayın. Hakikaten haklısınız bu arada. Gerçekten kafanız kazan gibi olmuş. Gerçekten bir konuda zorluyor sizi. Gerçekten bir konuda taciz ediyor sizi. Ama siz kendinizi kontrol altında tutmaya çalışın diyorum. Artık bu kişi kimse yani bu sözlü tacizlerine yine bu sürede de devam edecek gibi.
duruyor. Ama bunun yanı sıra bakın güzel şeyler de oluyor. Bir kere burada tertemiz bir yerde tertemiz bir anahtarınız var. Şimdi bu gerçek manada bir anahtar da olabilir. Ev gibi, araba gibi. Hele ki böyle bir niyetiniz, düşünceniz varsa yeni bir ev almak, yeni bir araba almak gibi gözünüz aydın diyebilirim. Ama bu böyle manevi olarak hayırla açılan bir kapıya da işaret ediyor olabilir. Yani hayatınızın bu döneminde hayırlı bir kapının açılacağını, işsizseniz iş, aşksızsanız aşk, artık neyse ihtiyacınız bunun gerçekleşeceğini bize gösteriyor. Çok güzel çıkmış. Sizin gönlünüzden ne geçiyorsa o olsun inşallah. Bu anahtar ona vesile olsun inşallah. Ve bakın bir beklentiniz var birinden. Belki eski eşten, eski sevgiliden örnek veriyorum. Bir mesaj. Belki ailenizden birinden bir konuda bir destek. Şimdi ne bekliyorsanız, yani birinden bir beklenti bu. O beklentiniz karşılanıyor. Bu anlamda da gözünüz aydın diyebilirim. Yani o beklediğiniz şey oluyor. O kişi size beklediğinizi sunuyor. Yani bir mesaj bekliyorsanız atar. Bir konuda maddi bir destek bekliyorsanız verir. Bu anlamda gözünüz aydın diyebilirim. Ve bir kutlama var yapacağınız. Bu kutlama sizin için yapılacak olan bir kutlama. Yani belki bir başarı, işte bir başarı, uğraştığınız bir spor dalı varsa orada bir başarı, aile içerisinde bir başarı. Yani bilemiyorum şu anda. Başarı aslında illa ki hani böyle işle falan alakalı olmak zorunda değil. Belki bir fikir, sunacağınız bir fikir bile başarılı kabul edilebilir ve bunun kutlaması yapılabilir. Böyle bir kutlamanız var. Yine gönlünüzden ne geçiyorsa onunla ilgili olsun. Ama bu süreçte kalbi boş olanlar ekstra <laughs> hazırlıklı olsun aşka diyorum. Çünkü gerçekten kalbinizin ritmi değişiyor görünüyor sevgili koçlar. Yani hayatınızda kimse yoksa, kalbiniz boşsa aşık olma olasılığınız çok yüksek. Biriyle karşılaşma, tanışma olasılığınız çok yüksek. Yine <coughs> tekrar ediyorum, eski eşten, eski sevgiliden bir beklentiniz varsa bu beklentinin gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Yani aşkla ilgili şanslı bir süreçtesiniz. Bir ilişkiniz varsa da ya da evliliğiniz varsa da yine sorunların bitmesi, daha böyle birbirinize kenetleneceğiniz bir sürecin başlama ihtimali çok yüksek diyorum ve hemen tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Şimdi ben genel bakımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapmamın mümkün olmadığını hep söylüyorum.
Bu sebeple bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler diye yine her zaman söylüyorum. Eski abonelerim bu durumdan sıkıldılar biliyorum ama aramıza günden güne yeni arkadaşlarımız katıldığı için hep tekrar ediyorum, etmeye de devam edeceğim. Şimdi artık tabak aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Hemen yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Şimdi bakın sevgili koçlar, iç dünyanız biraz karışık, iç dünyanız biraz karmaşık. Yani şöyle karışık demeyeyim de daha doğrusu sizin de iç dünyanız biraz buhranlı ve kasvetli görünüyor. Bu biraz gökyüzü hareketleriyle mi ilgili bilmiyorum. Çünkü birkaç burçta daha çıktı yani bu durum. Böyle insanların kendi içlerinde bazı sıkıntılar yaşaması, aslında güzel şeyler olurken ya da güzel şeyler olacakken o mutluluğu yaşamak yerine hep işin böyle negatif tarafından bakması birkaç burçta daha çıktı. Şimdi sizde de böyle bir durum var. Bu dediğim gibi biraz gökyüzü hareketleriyle de ilgili olabilir. Şimdi dolunay zamanı vesaire, belki bununla ilgili. Sizde de böyle bir kasvet durumu var ama geçici. Yani bundan yana içiniz ferah olsun, geçecek Allah'ın izniyle. Belki birkaç gün daha sizi zorlar ama sonrasında o iç dünyanızda da feraha ve refaha Allah'ın izniyle eriyorsunuz sevgili koçlar. Bunun yanı sıra parasal olarak özellikle bir beklentiniz varsa, birinden bir alacağınız vardır, bir kredi başvurusunda bulunacaksınızdır, bir işte ne bileyim birinden belki borç isteyeceksinizdir. Yani böyle parasal olarak bir beklentiniz varsa bu durumla alakalı da güzel gelişmeler olacak, bilginiz olsun Allah'ın izniyle. Aslında bakın dediğim gibi şanslı bir süreç sizin için, güzel gelişmelerin olacağı bir süreç ama iç dünyanızda biraz böyle gereksiz bir buhran durumu var. Bu da Allah'ın izniyle geçiyor. Şimdi dikkat etmeniz gereken bu arada 3 kişi var hayatınızda. Bakın 3 kişi diyorum özellikle. Bunlar birbiriyle bağlantılı 3 kişi. Çalışan bir bireyseniz iş yerinden 3 kişi olabilir. Akrabalar arasında olabilir. Arkadaş çevrenizde olabilir. Şimdi bu 3 kişi çok fazla sizinle alakalı fikir sahibi. Yani haddi var veya yok, hiç bakmaksızın fikirler üretip kendi aralarında böyle konuşmalar, dedikodular yapabiliyorlar. Şimdi bunların bu konuşmaları, dedikoduları, belki iftiraları kulağınıza gelebilir. Yine bu kişilere karşı da sabırlı olmaya davet ediyorum sizi. Var bir kuyruk acıları belli ki ama bir zarar da veremiyorlar size. Veremeyecekler de Allah'ın izniyle. Bundan yana da şüpheniz olmasın. Kısmetli, güzel, bereketli bir süreçtesiniz. Siz kimseye takılmayın. Güzel şeylere odaklanın ve pozitife odaklanın diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim.
Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok böyle detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında siz sevgili koçlar için mini de bir tarot açılımı oluşturdum. Şimdi kartları elbette ki teker teker açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burası çok önemli. Lütfen buraya atlamayın sevgili koçlar. Aramızdaki alma verme dengemiz için de çok önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin efendim. Çünkü bu videoların devamı için en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarınızı açmaya başladım. Bakın fincanla bu kadar <laughs> orantılı, bu kadar bağlantılı bir açılımın gelmesi beni her defasında şaşırtıyor. Yani bu enerjiler beni her zaman şaşırtıyor aslında. Nasıl bu kadar birbirini tamamlıyor diye. Niye böyle söyledim? Çünkü öncelikle bir adım geliyor size birinden. Küs olduğunuz, dargın olduğunuz birinden ya da gönlünüzü kıran birinden bir özür gelecek gibi görünüyor. Ama benim böyle söylememdeki sebep, bakın kendinizi eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Yani bu sizin iç dünyanızda yaşadığınız bir şey. Mutsuz hissediyorsunuz, köşeye sıkışmış hissediyorsunuz, yorgun hissediyorsunuz. Yani böyle kaygılı, üzgün, mutsuz böyle bir enerjiniz var. Ama bunları yaşamanıza, bu enerjiyi hissetmenize gerek hiçbir durum yok hayatınızda. Bir kere bakın para geliyor. Hakikaten yani para geliyor. Hem de böyle büyük bir para bekliyorsanız o da geliyor. Miras gibi örneğin, tazminat gibi. Yalnız gizli düşmanlarla, yani bu üç kişiden bahsetmiştik. Bakın o kişilerle ilgili kartlarda da bir uyarı var. Yani evet, gizli düşmanınız var, konuşanlar var, hakkınızda dedikodu yapanlar var ama yani bunlara takılmayın. Bunlara takılırsanız ilerleyemezsiniz diyor. Yani bu konuşulanlara, konuşanlara, dedikodunuzu yapanlara, gizli gizli fesatlık yapanlara, enerjinizi düşürenlere takılırsanız, yani zihin olarak takılırsanız, evet kendinizi hep böyle köşeye sıkışmış hissedersiniz ve ilerleyemezsiniz. Siz önünüze bakın, size özür de geliyor. Beklediğiniz birinden bir adım varsa o da geliyor. Para da geliyor. İnşallah bunlarla birlikte huzur da gelecektir diye düşünüyorum. Sevgili Koç burçları, dilerim ki anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir efendim. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir suçlisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.